Merhaba, şu anda Göztepe Spor Kulübü'nün antrenörü olan Feridun Hoca ile birlikteyiz. Maçı kazandınız Feridun Hocam. Bu konuyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu maç bizim için çok önemli bir karşılaşmaydı. Çünkü geçen hafta Amasya karşılaşmasını kaybetmiştik. Psikolojik olarak biraz çöktük. Ama bu karşılaşmanın önemini bildiğimiz için çok başarılı bir oyun oynadık. Özellikle savunmada çok iyiydik. Savunmadan çıkışlarda daha sonra karşı takım 6-0'a döndüğünde problem yaşadık biraz. Gördüğünüz gibi son dakikalar problemli oldu ama 3 fark olduğu için biraz bizden de kaynaklanan bir şey oldu. 3-4 bitebilirdi ama işte bir farkla bitti. İyi oyun oldu. İki takım da iyi top oynadı. Bana göre handbolün en güzel oyunlarından bir tanesi gerçekleşti diye düşünüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz.
Peki kazanmanızdaki en büyük etken neydi?
Bana göre çok iyi savunma yaptık. Hücuma çıkışlarda da gelişmiş hızlı hücumlarda da iyi etkinliklerde bulunduk. Sadece yerleşik hücumda bazı sorunlarımız var. Onları halletmemiz lazım.
Çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Görüşmek üzere.